Merhaba arkadaşlar, Happy Wheels'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels'in ee, başka modlarını oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl modlar varmış. Şunu aşağı indirelim. Bu nasılmış? Şuna girelim. Bakalım. Bunda Noel Baba'yı seçeceğim. Ay. De de. Yürü yürü. Tamam. Niye dondu? Dondu. Hah. Abi en iyisi çıkalım. Exit to menu. Abi niye kasıyor ya? Şeyden dolayı olabilir mi? Bir dakika. Onu da kapatalım. Şundan şunu da kapatalım arkadaşlar. Ha. Tamam, olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, ben başka bölümü seçelim. Play. Ne oynasak? Şunu oynayalım. Bu kimmiş? Bizim bizim bakkalcı değil mi lan? Vallahi bak bizim bakkalcı. Bah! Ne oldu ya? Hadi lan. Of. Bu, bu, bu. Geri geldim arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım. Şu benim hoşuma gitti. Şunu deneyeceğim. Abi ne oluyor ya? Ha? Oha. Ne oluyor lan? Oha, yemin ederim oha, ne yapıyorsun dayı sen? <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Allah'ım ya. Şuna bir bak ya. Şu kara dedeyi seçeceğim. Anam traktör sürüyor bir de. Oo. Oo. Neydi lan? Bir daha bir daha. Oo. Ya bitti. Oha lan. Yemin ederim bunlardan geçilir mi lan? Lan şu Abi var ya. Hah, oldu. Neyse. Ben ayı gibi bir insanım. Lan yürü lan. Allah. Bu bölüm geçilmez daha. Oo. Geç lan hadi lan. Tüh. <laughs> Oha lo. Ya ne oluyor öyle? Başka bölüm. Dur şuna gireceğim, doksan dokuz. Hey, şunu deneyelim. Nasıl? Allah ne oluyor lan? Aa bu kadın dedenin yaptığı değil mi bu? Aha geçerim lan aslında. Daha yeni girdiğim bölümmüş. Ne oluyor abi lo? Exit to menu. Bak. Şuna girelim. Şunu deneyeceğim. Bum bum. Oo. Lan ne oluyor lan? Şuna girelim. Şunu seçeceğim. on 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 on. Oş. Aa kadın gitti. O kadın ne oluyor lan? Bir gün o kadına ne olmuş lan? Buradan gitmek istedim ben. Al işte. Exit the menu. Şuna girelim. Play now. Aa yine bu ya. Dedeler üstüme üstüme. Lan. Oha bunu geçemem. Oha. Bunu geçemem dur. Lan çık şu bacağı çekin lan şuradan. Abi şu bacağı bir çekin ya. Ya abi şunu çekin ya, kurbanınız olayım ya. Al lan. Bana şimdi neyi saplıyor şuna bak. Dede çık bak sen çok pis azmışsın ha. Pompayı pompayı veriyorsun. Oş. Öpüştüm lan. Vallahi <laughs> öpüştüm vallahi. Patla. Abi ne oluyor la? Azimle azimle gidiyorum arkadaşlar.
Onlar bir dağılsa var ya ne güzel olur. Lan yürü lan. Geçeceğim lan orayı. Lan hadi. <laughs> Lan hadi sene. Hayır. Ama devam ediyorum. Aa, bitirdim. Eksik. Şu da iyi ya. Şu şişko. Güzel şey yapıyor. Aa, yine o güzel traktörünü almış. Oh. Oo. O ne lan? Yine sosisleri çıktı. O dayı çok fazla dayıyor bak. O da yazmış. Vur vur vur. Yetmedi, vur. O ne oluyor lan? Al işte. Bir oyun daha, bir oyun daha. Oğlum. Tamam, öldük. Bunun artık bir şey olmaz. Buna bakacağım. Buna nasılmış? <laughs> Al işte ya. Yemin ederim dalga geçiyorlar ha. Şuna bak ya. Ee, arkadaşlar e, videomu ben burada bitireyim. Ee, Happy Wheels'in üçüncü bölümü olacak. yedinci bölümünde zaten artık hiç çekmeyeceğim Happy Wheels'i. Bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.